Merhaba arkadaşlar, ben ödev yapıyordum. Bu sayfayı sizlerle yapacağım. Hem tüm sayfayı. Şimdi 4 ve 8 topla.
Önce soruyu oku.
3 kişilik bir ailede anne 34 yaşındadır. Baba anneden 6 yaş büyüktür. Çocuk ise 8 yaşındadır. Bu ailenin yaşları toplamı kaçtır? Önce 34 ve 6'yı toplayacağız. Ve elde var 1'li. 40.
Bu 40 ne?
Oh, bu 40. Babanın yaşı.
Aferin sana.
Şimdi geldik buraya. Önce bu 40 sıfırlı ya. Sıfırı hiç toplamayacağız. Çünkü sıfırın toplamada bir faydası yok. O kullanılmıyor.
Aferin sana.
Şimdi 4 ve 8'i topluyoruz parmakla. 9, 10, 11, 12. 1 elde var. 1. Şimdi sıfırını yazıyorum. 3 ve 4'ü topla.
0 mı?
5.
12 bulmuştun.
He? He, gördüm. Aa. Şimdi 3 ve 4'ü toplayayım. 5, 6, 7, 7, 8, 9.
7 mi yazacaksın? Neden? Neden?
Çünkü
10. Neden? 11. Neden?
elde var biri kattım.
Kaç yazacaksın kızım? Kaç yazacaksın? İyi düşün.
9 yazacağım.
İyi bak oraya.
<sighs> Tamam, bakıyorum. Ha, buldum. 4'ü 3 toplayalım.
Hı.
5, 6, 7, 8.
Tamam, neden?
Çünkü 4 ve 3 toplayınca 7 çıktı. Bir de elde var 1.
Heh, bir de elde var bir. Aferin sana.
Aa, şöyle elde var bir güzel çizelim. Çu çu.
Sonuç kaç oldu?
Sonuç 82.
İşaretle.
İşaretle.
82 ne?
82 tüm ailenin yaşlarının toplamı.
Aferin benim akıllı kızıma, çak. Çok güzel yapıyor benim kızım. Çok akıllı.
13 yıl önce.
Şimdi ikinci soruyu başka videoya çekeceğim.
Aa, evet öyle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.